Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Building a Fornings'ten başka Mining Simulator oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunda amacımız maden yapmak. Şöyle elimizdeki şeyle bak şuna gibi. Arkadaşlar bir de siz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bence biz ilk başta hemencik görevden başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de kaç zamandır video gelmediği için üzgünüm. Çok uğraşıyoruz. Başka şeylerle falan uğraşıyoruz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bak selmiş burası. Acaba burada böyle değişik değişik şeyler var mıdır? Bu ne? Girelim bakalım. Arkadaşlar böyle geçiş kısmında çok şey donuyor. Arkadaşlar onu da bileyim. Arkadaşlar ne oldu? Çıksın bir şuradan. Arkadaşlar ya donması için çok üzgünüm. Donduğu için. İşte bence bunların hepsi öyle adalardır. Bence hiç uğraşmayalım öyle gitmeye. Nereye geldik ya? Hangi ara spamladı arkadaşlar? Sel burası. Bu videoda shop olması lazım. Bakalım arkadaşlar bu geçişlerde işte çok donuyor. Bu kazma. Bakalım bir dakika, kazma 25 TL'ymiş. Bir de 2 vuruyor. Yani zıplayıp tekrar gidelim. Diğer shop he. Bir de çantaya bakalım. Aa, burada 150'lik grup ödülü varmış arkadaşlar. Bizi her zamanki gibi yine gruba sokacaklar arkadaşlar. Hadi ben hadi gruba katılıp geleyim. Arkadaşlar ben kulübe katılıp geldim. Arkadaşlar bir de çok önemli bir şey diyeceğim. Donduğu için çok üzgünüm. Arkadaşlar artık tabii ki gibi her zamanki gibi Discord sunucuma katılabilirsiniz. Aşağıya linkini koyacağım arkadaşlar. O Discord sunucuma katılıp oradan mesela değişik değişik beraber videolar falan çekebiliriz arkadaşlar. Onu da oradan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar hadi hemen gruba katıldım. Bakalım alalım. Çantaymış. Acaba güzel midir? 150'lik aslında güzel. Kupladım bakalım çat taktı mı? Çat taktı. Hemen hadi biz ilk şundan da görev alalım. Ne diyormuş? 10 tane taş, kum ya da taş kırı diyor arkadaşlar. Benim İngilizcem yok ama. Öyle diye diyordur diye düşünüyorum. Bakalım kazak biraz. Bakalım biraz aşağı. Heh. Ben de arkadaşlar ekran parlamasını bekliyordum. Çünkü parlaması lazım. Bayağı bir kazacağız ya. Çanta dolmaz ki zaten bu çanta. Neredeyse imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Baksanıza. Yavaş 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 yavaş. Bakalım bir tane taş kıralım ne veriyormuş. Ay. Taş taş. Arkadaşlar böyle durduğu için çok üzgünüm. Taş kırmak için böyle yapmamız lazım. Ne yapalım? Hadi. Arkadaşlar kazmamız amma kötü ha. Yarım saatte aşağı ineriz biz ya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Arkadaşlar. Bence biz daha hiç uğraşmadan <laughs> sel diye ki ya. Çünkü çok uzun. Sel yok mu bunda?
Bir yerde olması lazım sell. Heh. Buradaymış. Taurus. Arkadaşlar işte şuradaki şey. Sell demek. Sell ya. Yanlış yere gidiyorum. Arkadaşlar ikide bir karıştırıyorum. Arkadaşlar takıldığı için üzgünüm. Aç kapa yapmak zorundayım. Ama siz onu görmezsiniz resmen. O kadar hızlı yaptım ki çünkü. Sizi kötü şeye düşürmek istemiyorum. Bakalım hemencik kazma bakalım. İki vuran kazma olsa da bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada arada sırada geçişlerde donma oluyor. Bunun için çok üzgünüm. 75'lik. Aslında bence hemencik 25'liği alalım arkadaşlar ya. Üf, hadi ya. 75'lik. Arkadaşlar bence en mantıklısı ben 75'liği kada 75 TL kasıp geleyim. Arkadaşlar ben tam kasarken burada sandık buldum. Şimdi onu kıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben video çekerken çok çabuk, oha çok iyi. Arkadaşlar ben çekerken çok çabuk zaman geçiyor ya. Ben başkalarından izlerken hiç zaman geçmiyor o kadar çabuk. Onlar da arkadaşlar. Arkadaşlar bir de videonun aralarını kesip kesip mi yapayım yoksa kesmeden mi? Arkadaşlar bunu da söylemek istiyorum. Hadi doğru. Ben bayağı bir kasmışım arkadaşlar. Arkadaşlar hadi ben bayağı bir daha bence ya hemen gidelim mi? Şunu da kırayım. Öyle gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü baksanıza 4 dakika hangi ara oldu. Arkadaşlar işte ben de o yüzden araları arada sırada boş yerleri keseceğim. Ya. Arkadaşlar kırıldı. Hadi hemen yukarı gidelim. Bakayım görevi tekrar aldım arkadaşlar. Görevden de aldım. Of, 150 TL. Diğer görevde 100 stone kır. Of çok fazlaymış. Oo arkadaşlar bunu kasmak çok kolay. Baksanıza bir tane sandık kırdım. Çantamı da satacağım şimdi. 600 TL'ye geldi. Çok iyi. Buradan da şimdi bir tane bir sürü kazma alacağım. 600 TL'lik bakalım hangisi varmış. Bu. Diğer 2000'lik bunu aldık. Aldık. Kürek. Kürekle kalacağız artık. Bu da değişik bir şey. Şuradan çık. Arkadaşlar çıkmadı biraz donuyor. Yeni görevimiz 30 tane stone kır. Bence çok fazla. Ololololo. Arkadaşlar ben böyle deliklerden bir iniyorum. Ölümüne gidiyor. Bayağı bir indi. Arkadaşlar bunun bir tane daha kopyası gibi bir tane oyun vardı. Onu da oynarız bir gün. Oha kaçlı kaçlı kırıyor. Onlu onlu. Arkadaşlar bence ben en mantıklısı bence biraz daha böyle sandık mandık bulduğumda tekrardan gelirim. Arkadaşlar ben bilip bilmediğim bir tane şey açacağım. Ne veriyor diye hemen açtım. Ne verdi? Ne verdin?
Arkadaşlar bir tane aldım. Ne verdiğini de görmedim. Inventory'e gidelim. Belki inventory'e gelmiş. Bunu şimdi nasıl açacağız? All things uç mu diyeceğiz? Nasıl açacağız ya? Ben bunu açmayı biliyordum ya. Arkadaşlar ikide bir gitmesi açacağım ben bunu da. Aldan mıydı? Arkadaşlar ben açmayı buldum. Craft'a basıyormuşuz. Buradan bir sürü desen gibi şeyler çıkıyormuş. Froze dedim. Bir şey çıktı mesela. Mesela bak bunlar bu çıktı. Bunu nasıl takacağız? Equip deyince ne işe yarıyor acaba? Çok merak ettim. Bunu mu takıyor şimdi? Evet, mesela bak kazmam öyle oldu arkadaşlar. Ama ne işe yarıyor? Bence hiçbir şey işe yaramıyor. Arkadaşlar. Bence işe yaramıyordur ya. İşe yaramıyordu. Olabilir. Hala 100 stone kırmadım mı ben ya? En aşağıya ölümüne gidiyor. Küçük küçük. Arkadaşlar bu video 15 dakika, ay 15 dakikadan falan. Ya chest var yukarıda. Chest gördüm. Blokları kıramıyor mu ben? Nasıl ya? Kırdım. Kırmıyor mu ben şurada? Acaba kırıyorum. Heh. Şimdi kırıyorum. Kır kır kır. Kırsana. Rebirth neymiş acaba? Rebirth'te de ne kadar zaman atılıyor? 10 milyon coins mi? Oha oha. Çok fazla. Acı arkadaşlar ya. Bu ne acaba? Bu ne işe yarıyor? Şundan çıkalım. Bayağı bir az kalmış ya. Arkadaşlar ben bir tane maden buldum. Çok iyi. Böyle baksanız arkadaşlar, o madenlerle beraber çantamı bir sürü 150 tane doldurdum. Bakın kaç TL'ye gelecek. Baksanız arkadaşlar 4000 TL'ye geldi yani. O kadar pis doldurdum ki. O yüzden aynı yere tekrardan gideceğim. Çantamı alacağım hem de arkadaşlar. Çantamı güzelleştireceğim. 3000'lik bu çantayı almayı düşünüyorum. 3000'e bu çantayı alacağım. 1200 kaldı. 1200'e de bir tane kazma alayım. Arkadaşlar. Olmazsa bir tane pet açarım. 2000'eymiş. Tamam o zaman. Ben 2000 biriktirip gelirim arkadaşlar. Arkadaşlar ben yine kazma bu bak şey çok fazla maden bulduğum yere gidiyorum. Arkadaşlar ben size demiştim ya bir tane maden var diye. Demediysem de bu çok iyi. 700 veriyor. Bir kere yapıyorum arkadaşlar. İşte böyle böyle bayağı bir para kasacağım arkadaşlar. Hadi ben yine bayağı bir para kasıp geliyorum.
Arkadaşlar ben şimdi petimi alacağım. Küreğimi aldım. Arkadaşlar çünkü bayağı bir maden yaptım. Bir sürü şey çıktı. 1500'lük pet alacağım. Arkadaşlar bu petler öyle değil. Bir tane alıyorsunuz ya arkadaşlar. Öyle diyorsunuz. Bunu pet buradan ekupliyorsunuz. Bunu bir de kırmanız lazım arkadaşlar. Mesela böyle bir gideyim bak, mesela bak bunu çatlatmanız lazım. 500 blok falan kırıp. Ben şimdi bunu çatlattığımda geliyor. Arkadaşlar ben anlamadım. Birisi bana bu kadar kutu attı. Hatta daha fazla attı. Ben yarısını açtım. Arkadaşlar sizlerle beraber açmak istiyorum. Bu şey kutusu. Üst bunun gibi bir sürü şey var arkadaşlar. Hadi bunu çıktı. Bu çok iyi. Ben bunu biliyorum. Arkadaşlar iki her zaman çıkıyor. Bakın arkadaşlar 3 tane oldu ondan. Bir de bundan açalım. Sıra sıra. Arkadaşlar bunun attığı şeyler o kadar fazla işime yarıyor ki arkadaşlar. Ne bileyim böyle şey artık bir tane mesela satınca normalde 1000 TL geliyorsa artık 3000-4000 TL geliyor o derecede yani. Bakalım. 700'lük bu ya, kötü. Kötüymüş bunlar, kötü. Arkadaşlar. Ama ben işime yarayamayanları satarım yani. Robert atlarım arkadaşlar bugün bu bölümde yani bir kere. Hadi onu çok merak ediyordum arkadaşlar. Bu peti çok merak ediyorum. Kesin en güçlü pettir. Bakalım. 400 mü? Kötüymüş. Arkadaşlar ben sadece en sondaki şeyine bakıyorum. Diğer güçlerine bakmıyorum. Ona bakarak şey yapıyorum yani. Bilmiyorum. Belki doğru mudur yanlış mıdır? Hadi. Hiç bana çıkmayandan çıksın. Bu benden çıktı. Bunu o yüzden gücünü biliyorum arkadaşlar. Biliyorum. Diğer kısmını şunu da açalım. <clears throat> Arkadaşlar sesim değişmiş olabilir. Hadi hiç çıkmayan çıksın. Bu da çıktı. Bunu da biliyorum. Ay sesim ne oldu benim ya? Bir tane daha pet şey kaldı. Kesin şu çıkar arkadaşlar. Aklımdaki çıkarsa. Aa, aklımdaki çıkmadı. Şapkalı büyücü çıktı arkadaşlar ya. Bakalım güçlü müymüş? 500. En sondaki değerlendirmesine baktığım için güçsüz gözüküyor. Arkadaşlar bak ben size bu yüzden diyeceğim bak. Şimdi bunların hepsiyle bir aşağı gidelim, göreceksiniz. Bakın arkadaşlar bayağı bir aşağı kim kazdı bunu böyle? Arkadaşlar bayağı bir aşağı gidelim, anlayacaksınız ne demek istediğimi. İnşallah kırabilirim bu blokları ya. Çok aşağı inmiş.
Yani baksanıza arkadaşlar. Tekte bu blokları kırdım, bakın sattım kaç gelecek. Petler sayesinde 7000 geliyor yani. O derecede arkadaşlar. O yüzden bakalım Rebirth kaç TL arkadaşlar. Ona göre belki bir kere Rebirth atarız. 10 milyon. Oho arkadaşlar, bence en mantıklı şey yapıyorum. Bence arkadaşlar mantıklı mı mantıksız mı yani? Bence mantıklı mı? Benim için mantıklı arkadaşlar. Şuradaki işime yaramayanların hepsini satacağım arkadaşlar. Kullanmadıklarını. Mesela bunu kullanmıyorum. 200 bin sel. Sat. Değil mi? Sel diyorum. Üf, 200 bin şimdi arkadaşlar neler alırım ben. Mis gibi. Bir son kazmak bakalım kaç TL'ymiş. Belki son kazmayı alırım. Kim bilir. Bunlar 15 milyon. 200 binlik. Hayır ya, 600'lüğü alırım ben. En mantıklı bence 400'lük. Bir tane daha satalım, 400 binliği alalım. Arkadaşlar. Şöyle bir tane daha pet satacağım. Ay hat satacağım güzel. İşte şunu ya. Ne atıyorsun söyle öyle. Arkadaşlar mesela bu da işime yaramıyor. Mesela bunu da satacağım. Bekle, bekle. Bekle, bekle, bekle. Bekle yani. Neden bu kadar uzun sürede satıyor acaba? Anlamadım. Hadi ya. Hala satamadım. Herhalde iki kere üstüne tıklamamız lazım. Ben 400'lüğü mü alacaktım? Boş ver. Lan bir sürü var. Birkaç tane daha satılır. Bunu satmayacağım. Çok işime yarıyor. Ben de çok seviyorum. Bu ne ya? Ne oluyor? Çık. Arkadaşlar ya. <clears throat> Böyle yapıp da sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü çok da kötü. Çok sıkıcı olduysa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Gerisine tıkladım, sattım. Şimdi 500 binliği alacağım arkadaşlar. 10.000 kaldı. Bir tane daha satalım. Halloween de kullanmıyorum. Bunu da satacağım. 200.000. Sat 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 sat. Sattım. 600'lüğü mü alsam arkadaşlar ya? Hadi arkadaşlar sizin için 600'lüğü alacağım. Arkadaşlar donduğu için üzgünüm. Aç kapa yaptım. Gördüyseniz de kusura bakmayın. Hadi. Arkadaşlar bu videoda resmen oyunu bitirdik ya. Bayağı bir geldik. 600 binlik.
400 binlik değil, 500 binlik değil, 550, 600, hatta 700, o kadar paramız yok. Bunu aldım arkadaşlar. Şimdi çanta alacağım bir de. Arkadaşlar satıp satıp. Arkadaşlar bence ben satıp çanta alacak paraya gelip geliyor. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.